Karantinamın dokuzuncu gününden selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu anda ortada mıyız? Bakayım. Ne düştü ya? Şu kıkırdağıma taktığım küpe düşmüş. Bu güzel gözükür videoda diye takmıştım. Bunu annem yapabiliyor da ben yapamıyorum.
İyiyim, bir merak ettim sen ne yapıyorsun diye işte.
İşte videoya uğraştım. Makyaj falan yaptım, giyindim.
He, maşallah maşallah.
Öyle. Tamam.
Tamam anne.
Hadi öptüm.
Hadi öptüm.
Bay bay.
Hadi kolay gelsin hadi.
Bay bay. Sağ ol. Görüşürüz.
Seviyorum.
Bay bay ben de. Video çekeceğim zaman gerçekten herkes arıyor. Herkes bu zamanı bekliyor. Her neyse, başlıktan da gördüğünüz üzere Black Friday alışverişime birlikte bakacağız. Instagram hesabım gereği biraz fazla alışveriş yaptığımın farkındayım. Ama bu sefer gerçekten fiyatı düşen ve gerçekten çok çok istediğim şeyleri aldım. Ee, güzel şeyler olacağını umuyorum. Instagram'dan da siz bana Melis birlikte açalım dediniz. Ben de neden olmasın ki dedim ve kargoları buraya yığdım. Şimdi hep birlikte açıyoruz. Birkaç gündür dayanamıyorum artık, bunları açmak istiyorum. Canım sıkılıyor evde ama sizinle birlikte ilk görmek istediğim için gerçekten dayandım. Şimdi ilk kutumuzla başlayalım. Bu arada annem aramadan önce ben neyden bahsediyordum? Karantinamın dokuzuncu dokuzuncu günü hala tam olarak iyileşemedim. Bugün hafif hafif koku almaya başladım ve en sevdiğim parfümümü sıktım. Böyle çok hafif kokusu geldi. Onlar beni çok mutlu ediyor. Tat hala alamıyorum. Ee, biraz daha iyiyim ama. Hani yarın onuncu gün karantinam bitiyor ama kendimi böyle turp gibiyim, aşırı iyiyim falan gibi hissetmiyorum. O yüzden biraz daha e, dikkat etmeye çalışacağım. Hani aileme falan yaklaşmayacağım. O zaman ilk kutumuzla başlayalım. Bakalım bunun içinde ne varmış? Tırnaklarım da o kadar kötü durumda ki şu anda. Hani kırabiliriz belki. Şu ortadakini zaten kestim. E, şu zaten çıktı. E, ama diğerlerini çıkaramadım. Çünkü çok tırnaklarım acıyor. Onu böyle bir cihazla çıkarıyorlar vız diye. Evde olmuyor. İnşallah kopmaz bunları açarken. Aa, bu bir P R paketi. Çok güzel bir şey çıktı. Çok severim. Bakın. Kutusunun tatlılığına bakın. Ülker'den gelmiş. Kesin içi çikolatalarla doludur. Çok güzel şeyler var. Teşekkür ederim Ülker'e. Bunları ben daha hiç tatmadım. Bunu falan hiç bilmiyorum. Altın çikolata. Laviva benim bir ara en sevdiğim çikolata Laviva'ydı. Lisedeyken her gün bir tane yerdim. Onun rubilisi çıkmış. Çizi var. Bu arada ben tat alamamama rağmen her gün biraz çikolata yiyorum. Çünkü o bana iyi geliyordu ve bence vücuduma da iyi geliyordu. Böyle küçük bir parça yemek. Hani hala yiyorum. Şimdi Waikiki poşetimizi açalım. Bunu ben aldım. Bu arada galiba tek bu P R gönderisi. Hani diğer kutuları biliyorum çünkü nereden geldiğini ve ne olduğunu.
Telefonumu sessize alayım, özür dilerim. Öncelikle ben Waikiki'yi çok seviyorum. Çünkü hem uygun fiyatlı şeyler oluyor hem de her e, böyle tarza uygun parçalar bulabiliyorsunuz. Özellikle kazakları falan bayağı iyi. Cinleri falan da güzel oluyor. Ben böyle Waikiki'den yumuşacık bir üst söyledim. Bunu evde giyerim diye düşündüm. Gerçekten çok yumuş bir şey. Rengi çok güzel. Az bedenleri kalmıştı bunların. Bu arada burada olan her şeyin eğer stoğu mevcutsa aşağıya toplu bir link bırakırım. Ee, bunun fiyatı da altmış dokuz doksan dokuzmuş. Sanki ben biraz indirimden aldım diye hatırlıyorum. elli lira falan olabilir. Üzerime de giyeyim mi? Şapkası da bu şekilde. Ben evde böyle şeyleri giymeyi çok seviyorum. Lokum şu an beni kıskandı. Çünkü ona hiçbir şey yok. Bu arada bu da çok tatlı değil mi? Bayağı güzel oldu ama bir beden büyük alabilir miymişim? O zaman da kolları falan çok uzun olurmuş. Bence iyi oldu. Videoya böyle devam edebilirim. İçerisi çok sıcak değil. Waikiki'den kargomuz bu şekildeydi. Bir de Waikiki'nin kardeşi DeFacto var. Defacto'dan aldıklarıma bayılacaksınız. Gerçekten çok uygun fiyata aldım. Yani böyle otuz liraya falan kalın bir tane kazak almıştım. O aşırı güzeldi diye hatırlıyorum. Bunlar indirimde değildi ama. Şu indirimdeydi, şu ikisi değildi. Benim her zaman giydiğim dümdüz bir sivit. Bunun rengini çok sevdim. Böyle gül kurusu gibi. Tabii bunları yıkamam gerekiyor. Ben direkt üstüme giydim ama yani virüs varsa da ölmüştür. Zaten bayağıdır buradalar. Hani bir haftadır falan duruyor ama neyse, hırkaya bir şey olmaz. Ya böyle yıkayınca da yapısı bozuluyormuş gibi hissediyorum. Çünkü yeni alıyoruz ya. Ama yıkamayınca da pismiş gibi geliyor. Neyse artık. Bunun rengi bayağı güzelmiş. Fiyatını koparmışlar. Yok. Medium beden. Bunun da rengi çok güzel. Hatta bayağı güzel bir parça. Böyle hırkamsı ama ben bunu hırka olarak değil de bluz gibi giyeceğim. Çok hoşuma gitti. Bunu da, bunun da fiyatı yok ama bunu hatırlıyorum. Biraz pahalıydı. seksen liraydı. Yani diğerlerine göre biraz daha yüksekti fiyatı. Ama mükemmelmiş. Bunları bir de depresyon hırkası aldım kendime. <laughs> Özellikle bu karantinada tek başıma olduğum zamanlarda bence giyebilirim. Tam benlik bir hırka. Şöyle upuzun, gri. Bu hırka muhteşem bir şey. Büyük ihtimalle ben bunu üzerimden hiç çıkartmam evde. Lokum kutuların içine girmeye başladı bile şu anda. Bakın gerçekten güzel ya bu hırka. Böyle cinlerle falan da giyilir. Üzerine giy çık. Güzel bir parça. Çok sevdim bunu. Her şeyi de seviyorum ama güzel şeyler seçmişim. Kabul edin. Dur sen bir dur. Daha sonra hızımı alamadım ve Defacto'dan birkaç şey daha söyledim. Bakayım onun poşeti gelmiş mi?
Neyse şimdi sıradan gidelim. O da gelir belki. Onda da böyle yeni yıl kazağı var. Ee, bunu ben açmışım. Karaca'dan iki tane nevresim takımı söylemiştim. Fiyatları da çok uygundu. seksen dokuza falan düşmüştü. Normalde Karaca iki yüz liralarda oluyor diye biliyorum. Ee, birini yaydım. Bir önceki videoda izlediniz. Biri de şöyle tam benim sevdiğim desenlerde pembeli pembeli bir nevresim takımı. Arkadaşlar ya bunun üzerinde Karaca falan yazmıyor. Gerçektir değil mi? <laughs> Direkt böyle. Ama nereden gelmiş? Karaca Home'dan gelmiş. Tamam, gerçek. Direkt Karaca kendisi yollamış. Normalde böyle o büyük nevresim takımı şeyleri olur ya, herhalde onlar hala iki yüz lira. Bunlar böyle olduğu için ucuz olabilir. Şimdi Stradivarius'a geçelim. Çok konuşuyorum, çok. Bunu da çok severek seçmiştim. Kiremit rengi. Artık böyle markete falan <laughs> giderken takarım diye düşünüyorum. Tabii şu an saçıma uymadı ama tamamen salınca güzel gözükür. Beni çok mutlu eden bir kargo bu. iki bin yirmi bir ajandası. Bunu otuz liraya aldım diye hatırlıyorum. Hatta e, ben story çekilişleri yapıyorum. Arada katılabilirsiniz. Bir takipçim bunu istemişti ve ona da kargolamıştım. Ona da gelmiş. Hani dedik böyle birlikte planlı oluruz. Şöyle desenleri var. İçi de çok güzel diye biliyorum. Nisa da almış bundan. O da paylaştı. Böyle motive edici güzel yazılar falan vardı. Çok zarar vermek de istemiyorum açarken. Böyle ilk sayfalarında stickerlar var. Desenler falan çok güzel. Bu ajandanın sahibi. Yaşadığın tüm zorlukların büyüteceği bir şey var. O da sensin. Gerçekten de öyle. Kafamızda o kadar çok büyütüyoruz ki. Bir tane yazı okumuştum geçenlerde. Şey diyor. Hani kafanda büyütüyorsun, kendini suçluyorsun. Eğer o durumdan çıkabilme şansın varsa bunu yap. Ama şansın yoksa, elinden gelen bir şey yoksa bunu düşünmeyi bırak ve akışına bırak. Çünkü yapacak bir şeyin yok. Hani kendini daha çok <coughs> kötüye itersin. Gerçekten de öyle. Ee, Ocak ayından başlıyor direkt. Kullanmaya başlamak için sabırsızlanıyorum bunu. Gerçekten güzel ve uygun fiyatlı bir ajanda. Aklınızda bulunsun ajanda kullanmak istiyorsanız. Daha detaylı da anlatacağım bunu daha sonralarda size. Şimdi bunu açalım. Bu arada ben fiyatlarını da söylemeye çalışıyorum. Hani bunu hoş bulmayanlar da var ama bence daha mantıklı. Eğer beğenirseniz ve bütçenize uygun olursa gidip bakarsınız. O yüzden her şeyin fiyatını da söyleyeceğim. Bu ne? Kalimba. Aa, bunu da çok ben merak ediyorum. Ben benim normalde hiç yeteneğim yoktur. Mesela kardeşim Mert piyano çalıyor, keman çalıyor, gitar çalıyor ama ben yapamıyorum. Çok da kendimi zorlamadım açıkçası. Kalimba diye bir tane, içinden de böyle bir şeker çıktı. Kolay çalınabilen alet varmış. Bayağı da şık bir kesede geldi. Böyle kadife kesesi var içinde. Bunu ben Trendyol'da çok satanlarda gördüm. Daha sonra ilgimi çekti ve yorumlara baktım.
Hani çok kolay çalınıyor deniliyordu ama ben de yapamıyorum. İçinden şöyle bir kitapçık çıkıyor ve kitapçıkta notalar yazıyor diye biliyorum. Nasıl çalındığı da ne diyor? Kalimbayı iki elinizle tutun ve baş parmaklarınızın ucuyla tuşları aşağıya doğru basıp bırakın. Yani şöyle. Aa, çok güzel. Lokum anneciğim, sana artık hep çalacağım ben. Akşam konser var. Belki hep özendiğim hevesimi böylece atarım. İnşallah aldığım kalimba da güzeldir. Bunun fiyatı biraz tuzluydu. yüz yetmiş lira diye hatırlıyorum. Ama değecek bir şeye benziyor gerçekten. Şimdi gelelim yeni yıl konseptli nevresim takımıma. Ben bayağı nevresim alışverişi <laughs> yapmışım bu arada. Ya şu an hatırladım, nevresim takımlarının birini ben anneanneme almıştım. Çiçekli olan pembeyi anneannem seçmişti. Onu ona vereceğim. Bu da bayağı güzel gözüküyor. Hani son videoda söylediğim, kıyamadığım <laughs> e, bu nevresim takımı. İnşallah yaymayı kıyacağım. Bu gece ben bunları yıkayayım. Bir güzel ütüleyeyim. Burada bir bot var. Kahverengi bir bot. Bence o yani. Bakayım. Yine Derimod'dan. Derimod'dan geçen çizme de almıştım. Onu da size gösterdim. Getireyim mi? Üşendim. İzlemişsinizdir bence o videomu. Bir de şu kahverengi botları söyledim. Ya gerçekten çok iyi bir indirimdi. Kahverengi botum da hiç yoktu. Bunlar hem çok kibar gözüküyor bence hem aşırı hafif şu anda. Gerçekten bayağı hafif bir bot. Hatta giyeceğim şimdi. Numarası tam oldu. otuz sekiz. Gerçekten güzellermiş. Bayağı beğendim ben. Şöyle size yakından. Kendimi güzel bağlayamadım ama rengi falan çok güzel. <laughs> Şöyle karşıdan dağınıklıktan anlar mısınız bilmiyorum ama beğendim. Gerçi nerede giyeceğim meçhul. Artık evin içinde giyip gezeceğim bunları. Burada bir mum var. Marks and Spencer'dan. İnşallah doğru söylemişimdir. Bu markanın da böyle ürünleri normalde çok pahalı oluyor. Ay şu ses çok kötü oldu. İçimi fena yaptı. Bu mum bayağı düşmüştü ve üç fitilliydi. Benim de mum takıntım var. Mesela Ikea'ya falan da gittiğimde direkt mum alırım. Çok seviyorum böyle evde. Şu ana kadar aldığım en büyük mum olabilir bu. Gerçekten en büyüğü. Normalde fiyatı on euroymuş. Türkiye'de tabii ki daha pahalı. Yani indirimli hali bile sanki daha pahalıydı diye hatırlıyorum. Renginin lila oluşuna da kanmış olabilirim. Şöyle üç fitilli. Kokusunu alamıyorum bunun tam. İnşallah o günlerde gelecek. Bunu kenara koyayım.
Bu neymiş? Burundik. Bu da söyleyeyim mi? Açınca görelim. Sürpriz olsun. <laughs> Mikser. Mikser söyledim. Normalde miksere çok fazla ihtiyacım olmuyordu. Hep ben çırpıcıyla yapıyordum bir şeyleri. Ama daha sonradan böyle bulut ekmek gibi tarifler var ya. Onları yaparken e, o yumurtayı aşırı çırpmak ve bembeyaz köpük olmasını sağlamak gerekiyor. O yüzden bir tane miksere ihtiyacım vardı. Artık ömürlük bir şey. İnşallah bozulmaz. Gayet güzel gözüküyor bence. Kutusunu açmayacağım. Kenarda dursun. Arma House'dan bir şey söylemişim. Bu bir aksesuar diye hatırlıyorum. Çok hafif bir şey bu arada. Aşırı hafif. O değil de yeni yılla alakalı hiçbir şey çıkmadı ya. Ay birden düştü. Yeni yılla ala- yeni yılla alakalı bir şey çıkmadı derken işte şu anda çıktı. Şöyle netler misin canım kameram? Seni seviyorum kameram. Bozulma sakın. Gerçekten tatlılarmış. Pille de çalışıyor. Buna bir yer bulmamız gerekiyor evde. Bir sonraki videoda. Pil takıp da. Şimdi bu alışverişin en pahalı parçasına geldik arkadaşlar. Kendime bir çanta aldım. Yani bu markanın çantalarını çok seviyorum. Fiyatları da biraz yüksek. Bir tane kahverengi çantam vardı. Instagram'dan beni takip edenler görmüştür. Paylaşmıştım sizinle de. Ee, Guess markasının. Bu çantayı normalde onu alırken göz koymuştum ama fiyatı yüksek diye almamıştım. Baktım indirimde biraz düşmüş. Yani yüzde yirmi falan gibi bir indirim vardı. Ta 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 tam. Kahverengi botlarımla birlikte kombinleyebilirim. Siyahı da vardı ama ben böyle acı kahve seçtim. Bir açayım bakayım, son haline bakalım. Hem böyle kısa takabiliyorsunuz, bir de uzun e, askısı var. Böyle e, V şeklinde de asabilirim diye düşündüm. Gerçekten kaliteli ve güzel bir çanta. İçinde öyle çok gözü falan yok. Bir tane fermuarlı gözü var. Bir de normal gözü var. Bunu ben ömür boyu takarım diye düşünüyorum. Azra'ya artık. Azra büyüdüğü zaman bence çok şanslı. Benden beğenir beğenir alır diye düşünüyorum. Keşke benim de bir ablam olsaydı. Gerçekten güzel bir şey bence insanların ablasının olması. Benim büyüğüm kimsem yok ve bizim ailede de en büyük benim. Hem anneanne tarafında hem de babaannemlerin tarafında ilk torun benim. Hani benden büyük kimse yok. Aslında bir yandan güzel bir şey. Çünkü hepsi üstüme çok titriyor. Gerçekten biraz daha farklı bir his bence. İlk çocuk, ilk torun olmak. Hem güzel hem de bir süre yalnız kalıyorsunuz. O yönden şey. Gerçi ben Mert'i çok kıskanmıştım. Beyaz, dümdüz, lastikli bir çarşaf. Genelde Madame Coco'dan ve English Home'dan alıyorum. Onlarınki güzel oluyor. Geçen gün evde bulamamıştık <laughs> birlikte. İyi oldu bu çarşaf. Elsiva'dan bir poşetimiz daha var. Bunu hatırlamıyorum ya. Bu neydi? He. Elsiva Home'dan bu. Havlu. Açıp da göstereceğim size. Çorap.
Tekrar bir havlu ve bir battaniye mi bu? Ne bu? Anlayamadım. Eee, kırlent. Tamam, yastığımı buna şey yapacağım. Şu anda anladım. Bunun fiyatı indirimsiz halde kırk beş liraymış. Sanki bunlarda indirim yoktu diye hatırlıyorum. Şu desenlerinin güzelliğine bakar mısınız? Yeni yıl videosu bence çok güzel olacak. Lokum, Allah'ını seviyorsan <laughs> ses yapma ya. Ne olursun. Videoyu bitirince yap. Her şeyi karıştırıyor. Her şey. Bir de şöyle bir havlu aldım. Bunu da banyoya koyacağım. Bunun da fiyatı otuz liraymış. Çorapların tatlılığına bakar mısınız? Bunu yeni yıl günü bile giyebilirim. E, bunların da fiyatı on liraymış. Bayağı şekerler. Bir de mutfağa el havlusu aldım yeşil. Bu da on yedi liraymış. Bunun da rengi bayağı güzel. Şimdi gelelim başka bir kargoya. Bu ne? Bu hediye mi acaba? Anlayamadım. Güzel bir şey <laughs> yani bayağı. Baksanıza. Bayağı güzel bir şey. He, hediye değil ama gerçekten paketleri çok hoşuma gitti. Şöyle ayakkabı paketi. Bunlar e, moon botları biliyor musunuz? Hani böyle biraz fiyatı yüksek kar botları. Onların daha uygun fiyatlı versiyonu. Hani şimdi şöyle bakınca size kaba gelebilir ama bence çok tatlılar. Ben çok seviyorum. E, Nabice'de görmüştüm, Nazlı'da. Onda böyle kahverengisi vardı. Bayağı yakışmıştı ona da. İçi pofidik. Yorumlar da çok iyiydi. Yani keşke şu an dokundurabilsem size. Çok yumuşak. Tam aslında bu botlar Uludağ'lıkmış. Bunların da fiyatı iki yüz yirmi liraydı diye hatırlıyorum ve bir beden büyük aldım ben. otuz dokuz numara. Ayağımı denemeye çok <laughs> üşeniyorum şu anda ama hadi deneyeyim ya. Şimdi alacak olursanız numarasını bilemezsiniz. Herkes bir numara büyük alın demiş. Gerçekten de öyle mi bakalım? İyi ki otuz dokuz almışım. Parmağım şu anda tam ucunda. Tam yani ama yürürken bu benim ayağımdan çıkar. Bakın. Direkt hop giriyor. Acaba şuraları falan da mı sıkmak gerekiyor? Aynen. Ay ben de var ya hiçbir şey bilmiyorum. Bunları böyle tabii sıkacaksınız ayağınızdan çıkmasın diye. Anladım şu anda. Evet, bir numara büyük alabilirsiniz şu an. Bunu sıktım ya, ayağıma tam oldu. Çıkmıyor ayağımdan. Ben de diyorum böyle bot mu olur kocaman? Yalnız artık uzun süre bot, çizme almama gerek yok. Bir de biz bunları annemle ortak giyiyoruz. Annemle ayak numaralarımız aynı çünkü. Seviyoruz böyle anne kız giyinmeyi. O yüzden iyi oluyor. Oysho alışverişime gelelim. Ben bunları dayanamayıp açmışım. Çünkü bir tane fotoğraf çekecektim. Hatta o fotoğrafı görmüşsünüzdür. Böyle Netflix'te açtım. Ee, bana bir kruvasan hediyesi gelmişti işte. Böyle kendime güzel bir ortam hazırladım. Orada da e, yılbaşı terliklerimi çekecektim. Şöyle ayaklarımı uzatıp. Ama istediğim görüntü olmayınca çekemedim. Ama o yılbaşı terliklerini almak için de Oysho poşetlerini açmış bulundum.
Burada bir tayt var. Bu tayt indirime girmişti. Yani o işe çok büyük bir indirime girmedi ama seçili ürünler yüzde kırk düşmüştü. Sanırım bu tayt da onlardan biriydi diye hatırlıyorum. Tam emin olmamakla birlikte. Yumuşacık, polar, şöyle yıldızlı bir tayt. Bunun bedeni small almışım. İnşallah olur. Olur gibi bayağı lastikli. Rahat böyle evde giymelik bir tayt. Hatta dışarıda bile giyilir bence. Bahsettiğim terlikler bunlardı. Bunlar böyle çok hafif <coughs> minnoş terlikler. İçi de yumoş yumoş. Ee, bunları bir numara büyük alabilirsiniz. Benim ayağıma biraz küçük geldi. otuz sekiz otuz dokuz olmasına rağmen. E, aklınızda bulunsun. Yine de iade etmeyeceğim. Yani böyle aşırı küçük değil. Evde giyilir yine ama bir numara büyük olsa daha rahat giyebilirdim. Ve en merak ettiğim şeylerden biri de bu pijamalardı. Yani ben yeni yılda bu tarz kırmızı pijamalar giymeye bayılıyorum. Bunun kırmızı tonu da böyle çok cırtlak olmadığı için tam istediğim gibi. Bu cırtlak kırmızı rengini ben sevmiyorum. Kendime de hiç yakıştırmıyorum. Bence gayet güzel bir pijama takımı. Ben medium söyledim. E, çünkü yıkanınca çekebiliyor şolar. Yani o kadar para veriyoruz. Özellikle annem yıkadığımda bütün kıyafetlerim çekiliyor. O yüzden dedim Melis'ten garanti al. Medium al. Altını da medium almışım. Rengi kamerada göründüğünden bir tık daha koyu. Altı biraz büyük gelecek gibi ama olur ya. <laughs> İnşallah olur yani. En kötü iade ederim. Bir şey olmaz. Tek sıkıntı galiba online'dan alınca mağazadan iade edemiyorsunuz. Tekrardan e, kargoya falan gitmeniz gerekiyor. Bu arada e, bu kargoları getiren abiyle de resmen artık tanışıyoruz. Çünkü hep telefonla beni arıyor. İşte Melis Hanım kapınıza bırakayım mı diye. Artık her gün nasılsın kardeşim, iyi misin, bugün nasıl oldun? O kapıya bırakıyor. Ben hiç kapıyı açmadım. Daha sonra o gidince açtım ve en sonunda da bu dezenfektan spreyle tüm kapımı dezenfekte ettim. Bir şey olmasın insanlara diye. Artık tanışıyoruz. <laughs> Mango alışverişim var. Tam olarak açamadım bunun paketini ya. Güzel yapmışlar ama paketini, hoş. Hmm, kaban. Bu şeyli. Bu kabanı bayağıdır istiyordum. Kaz ayağı desenli. Kaz ayağı mı deniliyor? Ama bence bu bana büyük gelecek. Çünkü oversize bir kaban zaten. Yorumlarda da öyle yazıyordu. Ben medium söyledim. Daha da büyük dursun diye. Şöyle. Rengi falan bayağı hoş. Kumaşı haşır uşur. <laughs> Haşır uşur kelimeme biraz gülüyorsunuz ama dışı biraz haşır uşur. İçi zaten ım, astarlı. O yüzden haşır uşur olmasında bir sıkıntı yok. Bu kumaşlar öyle oluyor. Bu da indirime girenler arasındaydı ve Mango'da yüzde elli indirim vardı. Bayağı düşmüştü her şey. Bu da yüzde ellideydi. Normal fiyatı seksen euroymuş. Ha, oldu bence. Çok büyük değil. Kolumu sokunca anladım.
Ay çok güzelmiş ya bu ceket. Bayağı hoşuma gitti. Böyle hani aşırı ince falan da değil ve gerçekten güzel. İçimdeki tabii ayılı şeyle olmadı ama videoya bu ceketle ve farklı saçlarla devam etmek istiyorum. Biraz farklılık olsun ya. Videoya böyle devam edeyim biraz da. Zaten toplamda galiba üç tane kargomuz kaldı. Bunun içi boş. Gerçekten boş. Bildiğiniz boş kutu gibi. Bu MAC'tendi. MAC'in Chili adlı rujunu söylemiştim. Onda da yüzde otuz indirim vardı. Minicik şey bu kadar sarmaları peki. <laughs> O kadar çok sarmışlar ki içinden çıkan ruja bakın. O kadar minik ki. Küçücük. Bunlar kırk dokuz liraya düşüyor küçük boyları. Ve ruj bitiremeyen biriyseniz gerçekten MAC'in küçük boyları iyi oluyor. Hem daha uygun fiyatlı. Ama kaybolabiliyor <laughs> çok küçük olduğu için. Baksanıza çok tatlı. Hmm, rengi güzel. Tam kre kremit rengi. Kiremit rengi. Kremit ne ya? Kremit. Süreyim mi biraz? Bana bu renkler hiç yakışmıyor ya. Şu anda tekrardan farkına vardım. Olmazsa böyle hafif hafif sürerim nokta nokta yaparak. Çünkü bu ruju güzel bir ruj MAC'in. Bilindik bir ruju. Bu arada sizin arka tarafınız o kadar çok dağınık ki. Görseniz gerçekten sinir krizi geçirebilirsiniz dağınıklık sevmiyorsanız. Kim dağınıklık sever ki? Ama ben toplayacağım onları. Yargıcı böyle büyük bir pakette göndermeyi tercih etmiş nedense. Ben de bir görünce heyecanlandım dedim. Ne söyledim ki bu kadar büyük ama yani küçük şeyler söylemiştim. Böyle yılbaşı ağacı falan. Normalde yargıcının ürünleri pahalı oluyor. Onlar böyle elli liraya falan düşmüştü. Çok fazla sarmışlar. Ben yargıcıdan e, bir tane böyle şey aldım. Eşek askısı. Onun adı öyle. Annemlerin evindeki eşek askım yargıcıdan. Şöyle sarmışlardı gerçekten. Yani ve kırık çıktı. <laughs> O kadar sarmalarına rağmen kırık çıktı. Nasıl oluyor anlamadım. Biraz farklı bir ağaç. Ee, bunu böyle elli liraya görünce, normalde dediğim gibi yargıcıda pahalı oluyor her şey, almak istedim. Bir de ben böyle bu tarz ahşap şeyleri çok severim. Hoşuma gitti. Değişik. Yanına böyle mumlar, farklı aksesuarlar falan koyup bir köşe oluşturabilirim. Bir tane daha yargıcıdan paket var ama açmaya çok korkuyorum. Bir tane keskin bir bıçakla açsam, ooo bu daha da büyük. Bu ne biliyor musunuz? Bir tane çiçek böyle. <laughs> Vazoya koymalık.
Evet, ben kırdım. Ya gerçekten bu kadar sarmak normal, normal değil yani. Bu kadarı normal değil. Nasıl yapacağız ki bunu, koptu. Bunu da açmayacağım. Gerçekten keyfim kaçtı. Canım açmak istemiyor. Uğraşamayacağım yani. O kadar <laughs> açmaya halim yok. Bu da aynı şekilde sarılı. Bir on kat, yirmi kat falan. Ve sardıkları şey de değişik bir şey, böyle kağıdımsı. Neyse, ya da açayım mı? Video böyle olumsuz bitsin <laughs> istemiyorum. Sanırım başka açmadığımız bir şey yok. Son kargoda sinir olsam da gerçekten aldığım e, bu son şey hariç her şeyi beğendim. Bence her şey güzel. Bununla bir tarif yapacağım yarın hemen ya da bu akşam. <laughs> Belki günlük vlogda çekerim. E, öyle benim günlerim bu şekilde geçiyor. Yarın karantinamın son günü ama ben yine de işte test olacağım zaten. Gerçekten dün böyle bir garip oldum yani, kendimi çok iyi hissedemedim. Hatta e, dün Instagram'da da bahsetmiştim. Daha sonra yatınca geçti. Hani böyle biraz fazla hareket edince şurada bir ağrı oluyor göğüste. E, ama onun dışında bir sıkıntı yok. Şu anda iyiyim. İnşallah daha da iyi olurum. Bu süreçte yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Gerçekten karantina günleri çok hızlı geçti. İlk iki gün güzeldi. Böyle evde yapmak istediklerimi yaptım, size video çektim işte falan filan. Ama bu üçüncü, dördüncü, beşinci günlerde hem e, hastalığın böyle daha yoğun olduğu günlerde, sırt ağrımın yoğun olduğu günlerde ve evde kendimi çok fazla yalnız hissettim. Şimdi evde tek olunca hasta da olsanız yemeğinizi yapmanız gerekiyor bir şekilde, temizliğinizi yapmanız gerekiyor. E, ben Instagram hesabımda da hep paylaşım yapmak istiyorum. E, yapmayınca kendimi çok iyi hissedemiyorum. Çok alışmışım çünkü sizinle böyle bir şeyler paylaşmayı. O yüzden, o yüzden o günler beni çok zorladı. Daha sonradan ise böyle işte beşinci günden sonra falan, bugün dokuzuncu gündeyim. Nasıl geçti anlamadım. Video editlemek falan çok vakit alıyor ve beni çok oyalıyor. Size kendinize dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum sizi. Umarım aldıklarımı beğenmişsinizdir. Ha bir de güzel bir yeni yıl hediyem olacak ve Instagram'da da olacak, YouTube'da da olacak. İkisi de ayrı ayrı olacak. Ben hep Instagram'da büyük çekilişler yaptım. MacBook yaptık, AirPods yaptık, işte Apple Watch, iPhone on iki, ay on iki Allah söyletti. iPhone on iki de yaparız belki. iPhone on bir. Ee, ama YouTube'da hiç öyle bir şey yapmamıştım. Şu anda YouTube'dan nasıl çekiliş yapabilirim, nasıl büyük bir çekiliş yapabilirim onu araştırıyorum. Güzel bir hediye olabilir yeni yılda. Ee, tam olarak karar veremedim ne olacağına. Düşüneceğim yani Aralık ayında size güzel bir sürprizim olacak. Ee, yanında da böyle minik minik farklı hediyelerim de olacak. Sadece kazanan bir kişi olmayacak. Öyle düşündüm. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. İyi hafta sonları. Sizce bu videoyu bugüne yetiştirebilir miyim? Bence yetiştiririm. Hadi edite gidiyorum ben şimdi. Sen de iyi eğlendin valla. Sana da eğlence çıktı. En çok sen eğlendin kargoları açarken.